Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi dört bütçesi görüşülüyor. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşülürken Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin gaf üstüne gaf yaptı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bir milyon iki yüz elli bin öğretmeni olduğu unutmuş. bir milyon iki yüz elli bin öğretmeni olan bir kurum kendi görevini öğretmeniyle değil, tarikat ve cemaatlere bağlı dernek ve vakıflarla yaptığı protokollerle yönetir mi? Hiç sıkılmadan şu açıklamayı yapıyor. Diyor ki ben tarikat ve cemaatlerle yapılan protokollere devam edeceğim. Çünkü bu protokol yaptığım kuruluşlar gençlerin, çocukların dağa gidişinin önünde engel diyor. Ey öğretmenim, bu ayıp Milli Eğitim Bakanlığı'nın ayıbı. Ancak öğretmenine güvenmeyen, öğretmeninin yetiştirdiği öğrencilerine güvenmeyen bir Milli Eğitim Bakanı olamaz. Buradan eğitimci sendikalara, öğretmen örgütlerine çağrı yapıyorum. Üyelerinize sahip çıkın. Üyelerinizin onurunu inciten bu Milli Eğitim Bakanlığı'na gerekli yanıtı verin. Bu ülkeyi kuran Mustafa Kemal Atatürk ilk kuruluşunda bu ülke tarikatlarla, cemaatlerle, şeyhlerle, şıhlarla yönetilecek bir ülke değildir. Bilimle yönetilecek bir ülkedir demiştir. Eğitimin bilimle, eğitim ordusuyla yönetileceğini dünyaya örnek olarak sunmuştur. Şimdi çıkmış Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunu işgal eden kişi, ben cemaat ve tarikatlarla bu Milli Eğitim Bakanlığı'nı yöneteceğim diyor. Yönetemezsin. Yönetemezsin çünkü devrimci öğretmenler laik, bilimsel, kamusal ve karma eğitimi savunan öğretmenler ve onların örgütleri buna asla müsaade etmeyecektir.